Galatasaray, sezonun ilk sınavında Gaziantep deplasmanından üç ila sıfırlık galibiyetle dönmüştü. Sarı Kırmızılılar, iki golü penaltıdan buldu. doksan dakika sonrasında ise Fenerbahçe'nin resmi sosyal medya hesabından bir açıklama geldi. Özellikle M H K Başkanı hakkında sert ifadeler kullanıldı. Dünü bugünü geçmişi Fenerbahçe Kulübü, ligin ilk haftasında, daha başlama vuruşunun üzerinden dakikalar yeni geçmişken, yıllardır tüm futbol severlerin hafızalarına kazınmış hakem kararlarının benzerleri yine aynı takım lehine bu akşam da sahnelenmiştir. Sezonun ilk gününden itibaren aynı senaryonun yeniden devreye sokulduğunu, tiyatronun perdelerinin yeniden aralandığını tüm Türkiye olarak hep birlikte görüyoruz. T F F Başkan ve Yönetim Kurulu ilk haftadan bu rezalete imza atan M H K'den bunun hesabını en kısa sürede sormalıdır. Zira hem V A R ataması hem de Ali Şansalan'ın bu maça atanması zihniyeti apaçık bir şekilde ortaya koymaktadır. M H K Başkanı'nın dünü, bugünü, geçmişten geleceğe tüm ilişkileri her yönüyle araştırılmalıdır. Türk futbolundaki bu kirli yapı, er ya da geç herkesin gözü önünde hesap verecektir açıklamasını yaptı. Kendileri destek verdi, Galatasaray yöneticileri ise bu durumu kendi aralarında görüştü. İddiaya göre, pozisyonlar net penaltı. Çıkarılan kırmızı kart doğru. Fenerbahçe'nin derdi Galatasaray'a hiç penaltı çalınmaması. Bundan sonraki haftalarda hakemleri baskı altına almak için açıklama yapıyorlar. Hala T F F'yi istifaya çağırmıyorlar. Geçmişi araştırılsın dedikleri M H K başkanına geçmişte kendileri destek veriyordu ifadelerini kullandılar.